Arkadaşlar selam, çok uzatmadan hemen giriyorum çünkü oyuna başladık neredeyse, yeni aklıma geldi. Yanımda Furkan var. Furkan'la beraber Buckshot Roulette oynayacağız. Rus ruleti işte, Türkçesi bu yani açıkçası. O karşı tarafta, ben diğer karşı taraftayım. Taktiksel bir oyun. Keyifli aslında biraz. Arkadaşın oynarsan keyifli. O yüzden Furkan'ı getirdim. Oynayacağız. Furkan merhaba de bakayım.
Merhaba.
Yeni masa kur. Kuruyorum hocam. Kanka iddiaya girelim mi?
Ben çok
Var mı böyle bir? Çünkü ben kazanacağım eminim de yani.
Harbi mi?
Aha. <laughs> Oğlum bu oyun sesi yüksekmiş ya. Bunun ayarlarına girsem ilk fırsatta düşüreceğim. Kanka üç tur atıyoruz. Oğlum oha kanka.
Tipin mi değişiyor?
Kanka farklı farklı şeyler var. Bu şey galiba. Online diye farklı mı? Ben de açtım. Şu an bekliyorum. Aa kanka sağ tıkla etrafına bakabiliyorsun. Ne haber kanka?
Senin tipin niye böyle oğlum?
Senin tipin niye olmuyor? Kafanda maske var mı? <laughs>
Ee, senin de öyle de ben bu kutuyu nasıl kapatacağım?
Ya bak benim kutum gitti. Ben etrafa bastım gitti.
Ha, şimdi anladım ben.
Ne oğlum? İki dolu iki boş. Aha.
Aa, kanka bence yok ya.
Hay ananı.
Oh.
Dur. Tam bir daha tur sana bir daha geçmiyor mu?
Geçiyor geçiyor.
Ayıp yapıyorsun ha. Yandık ya.
Bence bu sefer balon için sık, sıkmam lazım.
İnşallah boştur. İnşallah boş. Ayağını gözüm gitti.
Of.
Oyun kastı biliyor musun?
Oyun korktu. Aynen benim de oğlum.
Kanka bu ne? Adrenalin. Kendime basabiliyor muyum? Ha, can geldi.
Bas bakayım canım doluyor.
Kanka bir şey oldu ama anlamadım ben. Ne oldu?
Arkana falan bakabiliyorum.
Aa senin içeceğini çalabiliyorum.
Aa siktir o ne ya? Ha adrenalin o mu?
Aa boşmuş. Aynen kanka, adrenalin karşı tarafın e, kanka sıçtım bu arada, bu dolu bu.
Evet. <laughs> O boyu kasıyor lan bir an.
<laughs> Oğlum o, o an gidiyor, ışığı görüyorsun, duruyor oyun. İyi olmuş aslında.
Ya da kasmıyor. Bu ne lan?
Oğlum bu online'da farklı şeyler varmış lan. Oy. Lan ne geldi? Çok şey geldi.
Oğlum sana testere gelmiş bir sürü ya.
dört dolu iki boş. Kanka bir şey diyeyim mi? Burada yeni skill'ler var, yeni olaylar var.
Ha, ben boş geldim.
Bu oyun zormuş. Ben başlayayım mı ya?
Kullanan telefon. Telefon neymiş?
Bilmiyorum ki hocam ne ki?
Tamam ben anladım abi.
Neymiş kanka söylesene.
Ananı s- Ama şu.
<laughs>
O telefon olayını biliyor musun? Üçüncü mermi varmış telefon olayında. Sana merminin nerede olduğunu söylüyor yani.
Nasıl yani üçüncü mermi? Ha, üçüncüsü mü doluymuş?
Aha.
Ha, üçüncünün dolu olduğunu kesin söylüyor sana.
Aynen söylüyor.
Ee, o zaman şöyle yapalım. Bak garanti oynayalım. Bunu aç aldık. İçindeki boş mermi veya dolu olsun, atalım bunu. Zaten boşmuş. E şimdi ben bu dolu olduğunu biliyorum üçüncünün.
Benim aha.
Ben bunu normalde karşı tarafa söylemeyeceğim galiba.
Evet ne anlamı kaldı ki?
Ba.
E bitti maç.
Kazandım oğlum.
Ha birinci tur kazandın sen galiba.
Oy. Aynen. Baba para ödülünü çöktü arkadaşlar. Ha?
Aa benim lootlar geri kaldı. Ha gitti lootlar. Lootlar da gitti.
Gider kanka. Oğlum oyun şu an dur keyiflendi. Oğlum şu ne, radyo mu?
Aa C dört geldi lan bu ne oğlum?
Geldi. üç dolu bir boş. Oy kanka bir şey mi? Net dolu. İlk sıkan kazanır bu arada.
Yok ya bence iki boş ya.
Dayı niye ilk sen başlıyorsun ya, böyle şey olmaz ki.
İki boş iki boş. E benim iki ya.
Oo.
<laughs> Hayır ya.
Enayilik.
Nasıl olabilir oğlum?
Kanka şimdi. Bu ne işe yarıyor?
Sikiyim.
Fişek yatağındaki mevcut fişeğin polaritesini değiştirir.
E boş mu demek?
Polaritesi ne oluyor kanka? Fişeğin polaritesi.
O ne be?
Diyor ki invertör fişek yatağındaki mevcut fişeğin polaritesini değiştirir. Deneyelim.
Ne o anlama geldiğini anlamadım ama bir şey anlama geliyor.
Ee, ne oldu?
Acaba boş mermi dolu mermi mi yapıyor?
Ee, galiba olabilir. Boşu dolu dolu boş yapıyor olabilir. Ben sana sıkayım bunu da. Bu kesin doldur. <laughs>
Aa demek ki o zaman boş mermi dolu yapıyor abi o.
Aynen öyle bir şey oluyor demek. Değiştir işte doluysa boş oluyor. Galiba öyleymiş aynen.
E gene boş çıktı. Ne anladım ben bu işten?
E kanka tur bitti o zaman. Yo. Bir dakika dur dur. E, ben Lan nasıl oluyor şu an? Harbi dur sana sıkayım da garanti olsun işim.
<laughs> Ya.
üç dolu iki boş. Ama ya ilk sen başlıyorsun böyle olmaz ki ya. Çok avantajlı durum oluyor.
Çek. Ananı sikim dolu gitti.
üç dolu iki boş. iki dolu bir boş kaldı. Dolu bu. Adam kadar.
Ben bir şey yaptım ama. Ben bir ben bir şey yaptım ama ne yaptım bilmiyorum. Aa dolu değil mi? Al bakayım.
Kanka sen bir şey diyeyim mi? Büyük sıçtın. Hazır mısın? Lan ne oldu?
Haydi tekrar bana geri döndü.
Ne yaptın? O telefona basınca mı oldu?
Ben evet özellik kullanınca oluyor.
Yandık ya. Aga ben bir sigaramı yakayım da bir dur.
Ha.
Keyif sigarası. Bir keyif sigarası yakayım.
O ne işe yarıyor peki?
Kanka can veriyor sana.
Ben, ben benim bir canım vardı oğlum ne anlamadım.
Şimdi sende adam akıllı bir şey var mı? Adam akıllı bir şey yok. Kanka bir dakika. Boşu sıktın zaten. Şu an bu garanti dolu yani.
Evet.
Hesabıma göre dolu olması lazım. <laughs> Oğlum çok iyi oyun ya.
Oğlum ne ya bu? İkinci para da aldı amına koyayım.
Son tur. Kanka son turda var ya Allah bilir neler çıkacak.
Aa üç cana başladı bu sefer.
Batu bu oyunu okuyor.
Ha şey verdi.
Düşeceğim mi? Oo kanka bak bu şeylerin ne işe yaradığını biliyorum.
Ya.
Merminin dolunun boş olduğunu gösteriyor. Sende ne var?
Bana bir sürü şey verdi anlamadım ki.
Bir dolu bir boş.
Okuyacağım.
Ananı sikeyim. Oğlum
Ebesini kimmiş ya.
İlk ben başlarsam var ya içinden geçtim senin. Aa yandık.
Ben de ben de sıkacağım amına koyayım. Ver lan şunu.
Oğlum elinde şey vardı ya. Eee anladın.
Biliyorum biliyorum.
Tüh ananı ya. yüzde elli şanslı kazandı. Bir canım kaldı. Kanka ben bunu bir deneyeyim.
Kafam oynuyor mu kafam?
Oynamıyor kanka yok.
Ha.
Şu an. Lan niye tur bitti? Ha bir dolu bir boş diye.
Ben doğru işte evet.
Bu ne? Oğlum bu tur kaybettim. Bir dolu iki boş. Yine o başlayacak ki. Ama gerçi boşu ben sıktım ya. Benim bana vermesi gerekmiyor mu? Bak sırayı bana verdi. Bir dolu iki boş muydu kanka?
Doluymuş ya.
Sen şunu al bir kanka.
Chatten info geldi. Gördüm ben. Chatten infoyu gördüm. Doluymuş.
Evet. <laughs> Ben de kanka hafıza için ekip var.
Ha, adrenalinmiş lan bu.
Evet. Kullandın mı sen?
Evet.
Ne alacağım benden? Bu telefonla şeyi çözemedim ne olduğunu. Bak bir yazın. Kanka şu an hallettik ya. Şu an boş ver. Ne aldın lan sen benden?
Ha, o zaman.
O iki tur sana arda arda veren şey değil mi ya? Telefon.
Kanka bu sana boş olduğunu da gösteriyor galiba.
Ne yazık ki dedi bana. Ben de dedim basayım varken. Ben gene kendi adrenalin bastım. Seninkini kullanacağım.
Kanka böyle bir aşk gözlük olmaz ama.
Kaç tane vardı lan bunun içinde? Sana sıkacağım yine ya.
Yapma.
<laughs>
Kaybettik bu turu. Bu turu kaybettik. Furkan ayıp diyorlar sana, gördün mü?
Oh. Milyon dolarlar. Ne yaptım oğlum? Vay orospu mu? O kadar ağır oldu birazcık.
En dikkatsiz.
Biraz.
En becerikli Lazi, en zengin Lazi ya. Kazanmış sayıyorum kanka. En zengin bence kazanmış olsun bu oyunu. Ne diyorsun?
Tamam öyle olsun.
Ha oğlum senin yanında kick yazıyordu ya. Ben de kick'i platform diye düşündüm. Meğer kick'in Türkçesi tekme atmak, oyundan atmak ya.
Ha işte evet sen öyle mi düşündün?
Ben o ben öyle düşündüm. Ben tövbe tövbe yarabbi ya.
Varım sabah.
Yarın gündüz boş olurum ya yarın.
Sabah başka kimse yok ama ya.
İngilizce desem var. Oğlum daha geçme lan. Hadi bismillah. Oyunu öğrendik artık bu tur acımasız olacağız.
Yine telefon geldi bana.
Kanka bir sıfır kendimi kazanmış sayıyorum şu anda. Bir dolu bir boş.
Bir dolu. Abi direkt bence sıkan şu an yani geliyor.
Hayır Furkan iki boş bir dolu, sen yanlış biliyorsun.
Hayır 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 hayır.
Abi Furkan başlıyor, bir şey olmaz ki. Al işte ya şansına kankası bu.
Aa kes kesip vursaydım ben niye öyle vurdum?
Sen nereden bildin şey olduğunu? Bu ne işe yarıyormuş?
Ne oğlum ben ben de
Tam bilmiyorum, bu neymiş? Gizemli bir ses gelecekten ön sesi verir.
sana söylüyor işte yani.
Yazık ol. Yazık ol deyince boş mu oluyor?
Öyle boş oluyor. Bana boş. Ben boş oldu yani ben öyle gördüm.
Şimdi dolu gelirse ağlarım.
Geliyor.
Tamam. Şimdi kanka ben bu sigarayı bir içeyim, sen bana ağır koydun. Ee, bir de ne yapalım biliyor musun? Ben bunu alayım bir.
Ah hiç yapacağım ya.
Ben şunu bir alayım kanka.
İki vuracak şimdi iki vuracak ya.
<laughs> E, Match Arena biliyor musun kanka?
Ha biliyorum almak lazım ya.
Oynarız. Bay bay.
Onda fazla kişi var bir de. Şey gibi düşün. P U B G gibi düşün. Bir tık yani öyle düşün.
Hadi ya, öyle mi? Tamam hallederiz. Bakalım ne geliyor.
P U B G gibi düşünme ama yani azıcık düşün.
O, oğlum yeni bir şey geldi. dört kırmızı iki, tamam dört dolu.
Evet, evet.
Oğlum animasyon çok iyi lan, telefonu fırlatıyorsun.
Abi ben gene kesmedim mal gibi.
<laughs> Kanka harbi sen görüyorsun, niye yapmıyorsun?
Unu- Unutuyorum ya ne bileyim onu ben bıçak gibi düşünmüyorum ki.
Aha kanka hazır mısın? Dur nasıl yapacağız? Kanka bunu dört kişi de oynayabiliyoruz galiba. Oha.
Hı hı. Tabii iki kişi daha olunca oynayabiliyorsun.
Kaç dolu? dört dolu iki boştu. Sen tek seferde vurdun. Yani üç dolu iki boş var. Demek ki dolu olma ihtimali daha yüksek. Ben diyorum ki bunu koy dayı. Tamam bunu koyduk.
Ya hayır.
Tek karşıma sen varsan seni seçtim. Bunu da koy.
Sıçtık ya. Ben öldüm.
Ee, gel kanka. Yok kanka ölmedin, gel gel. Belki boş gelir.
Öldüm öldüm.
Tüh ananı ya.
E gene vuracaksın ki şimdi sen.
Ee, gel şey geldi. Namlu geri geldi.
Bıçak yok sende.
Lan da maşallah telefon gelip dur. Oo yandık amına. Bak benim kaç canım var?
Kanka kuru sıkı dedi ama inşallah doğru atıyorumdur şu an ya. <laughs> Benim bir canım var şu an.
Ay.
Benim de bir canım var.
Benim de bir canım var. Şu an kaç dolu kaç boştu?
Az siktir.
Bir tane boş sıktım. İki tane dolu sıktık. Bir dolu bir boş mu kaldı?
Aa, evet galiba. Doğru bir boş mu lan yoksa?
Ya sık geç sana ya. Hiç uğraşamayacağım. Riske girmeye gerek yok. Ah.
Ya hayır ya hayır hayır hayır.
<laughs> İşte bu. İşte bu. Al para ödülü kanka.
Atsa. Saat.
Kanka sen bu tur alırsın gibime geliyor.
Onu onu sikeyim. Ona nereye geldi lan böyle?
üç dolu iki boş. Bak sana full telefon geliyor oğlum, bu ne? Telefonla şu büyüteç aynı iş.
Ya beşinci. Evet aslında aynı değil oğlum. Beşinci şey diyor, fişek diyor, kuru sıkı diyor.
O beşinci olan dolu yani.
Aynen. Ben sana sıkacağım maalesef.
Ya yapma ya. Of.
Ama sana da var işte şey.
Ee,
Sana da var ama işte o.
şimdi kanka sana ne diyor musun? Bir bakalım ne varmış ne yokmuş.
Her işini sikeriyordu. Unuttum ben onu.
Kanka boş e, o anki mermi atıyor. Dolu da olsa boş da olsa atıyor.
Ee,
Bakalım ne yapıyor şimdi. Kanka şu an riske gireceğim. Biri senin şeyini çalabilsem ama yapacak bir şeyim yok. Belki doldur. Hadi bismillah.
dolu kesin. Kesin dolu ya. Dolu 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 ya.
Ya ya Allah puh. Heh Allah. <laughs> O benim şansı oynuyorum ben saymıyorum şu anda.
Yine bir atacağım ben de.
Evet boş kaldı zaten diye biliyorum. Boş olsa bize yöneltir mi? Kanka bu boş ya. Ama sana sıkayım ne olacak? Kanka ooo iki telefon geldi kanka. Ama sen başlıyorsun.
Aa bana da iki telefon geldi.
Yandık.
E, bana da iki telefon geldi. Ne yapacağız?
Oğlum sen başlarsan yandık. üç dolu üç boş. Kanka sıkacak ve bitecek oyun. Bak izleyin, sıkacak ve bitecek ya.
Onu telefona bakacağım şimdi. İki telefon aynı bakacağım bak şimdi iyi izle.
Yapma yapma.
Altıncı fişek gerçek fişek ne demek ya?
Yandık ya.
Bakacağım amına koyayım.
Sen de olsun, doğru lan doğru.
Hayır ya.
Oh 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 canıma değsin bekle.
Altıncı fişek bilmem ne fişek bir şey dedi gene amına.
Oğlum sen altıncı fişek dedi ya, sen sıktın ya şimdi. Bana dedi ki beşinci fişek gerçek fişek. Lan zaten anladım aynı oluyor. <laughs>
He lan doğru diyorsun ha.
Ee, bekle.
Abi üç dolu üç boş ya.
İşi, işi, işi garantiye alacağım bekle. İşi garantiye alacağım bekle.
Evet seninki. Bütün dolular gidiyor oğlum. Dolu attın. İkinci doluyu attın.
Kanka biliyorum da ben şu an bir garanti alıyorum.
Boş geldi.
Üçüncü fişek kuru sıkı dedi.
Boş gelecek.
Vurabiliyor olmam lazım.
Boş gelecek. Boş gelecek.
Abi üçüncü fişek kuru sıkı dedi doğru.
<laughs>
Doğru olması lazım. Kuru sıkı hani gerçek fişekti?
Ananı sikeyim ya.
Aha ne oldu ne oldu?
As.
<laughs> Sık direkt direkt sık sık sık.
Ya abi dedim gelir ya. Gelir ya. Kuru sıkı boş mu oluyor?
Oğlum kuru sıkı boş dediniz. Kuru sıkı da vurdu yine. Kuru sıkı boş olmuyordur ya.
Abi kuru sıkı boş oluyormuş. Bilmiyorum.
Evet tura ben başlayayım artık.
Aa kitap geldi. Bana kitap geldi lan.
Dayı bir dolu bir boş ne? İkimizde de bir can var ya. Oğlum bak vuran kazandı. Zaten yüz elli ihtimal var kanka, sıksan öleceğim. E telefonda gösteriyorsan dolum boşum değilim diye. Ama telefon vermedi sana. Öldük ya amına koyayım, kazandı direkt.
Ben de keyfine bir sigara içeyim ya dur.
Ya yapma yapma. <laughs> Alırsın kuru sık. Doğru doğru. Haklısınız.
Belliydi böyle olacak. Sen şimdi ikinci turu mu kazandın?
Hmm.
E yine sen başlayacaksın.
E, rastgele hepsi güzel olmuş ama.
Allah ya. Hadi bakalım. Bir dolu iki boş.
Anası. Kullanmayacağım ben hiçbir şeye. Sen... Aa senin lan şu an sıra.
Evet. Aa yarabbi şükür amına.
Ne
Kanka bir dakika bir garanti alayım şunu.
Yeniden başlıyor.
Kaç dolu kaç boştu? Ben hatırlamıyorum.
Dolu bir bo- şey iki dolu bir dolu. Ananı s- iki dolu iki boş iki dolu. <laughs> Amına koyup konuşamıyorum.
Bir daha söyle.
İki boş bir dolu.
İki boş bir doluysa o zaman şöyle. Bak, doğru söylüyorsun harbi.
Harbi doğru söylüyorum. Ya bu gördü çünkü ya gördü ya ondan soruyor bana.
<laughs> Evet. <laughs> Oğlum üçüncü fişek gerçek dedi. O zaman şey kalıyor yani mecbur. Ah. Çerez. <laughs> Söylemese var ya sıçmıştım. Geç chatten öğrendim de.
Hmm.
Bunlar neydi? Ha, yer değiştirme. üç dolu bir boş. Kanka vuran kazanır bu arada. İlk atış yapan kazanacak. Çok cenabet olman lazım. Ha, yok artık yani. Savur, ben direkt sallamıştım.
Oğlum Allah'ım mısın demek işte.
Hadi ya boş muymuş? Vay amına.
<laughs> Harbi.
E direkt şu an kazandı şu an. Allah'tan bıçağın yok ha.
Dur kanka ben şöyle yapalım da ben sen oynayamadım diğer elde.
Oha iki tur sıkacak ya. Oha <laughs> şerefsiz ya. Yapma be kanka. Bak buraya bakacağım dur. Aa.
Hop bir tur daha sıkayım.
Fesubhan. Fesubhanallah. Fesubhanallah. Yeter artık. İyi oldu işte ha. Bıçağı yok dedik iki tur vurdu. Oğlum kaç doluydu? üç dolu bir boş muydu?
Evet sen sıkabilirsin bana bir tane.
Bir tane boş sıktın. E tamam evet bir, bir turdan sıkabiliyorum. Kanka bu tur bana geçerse hadi bana.
Oğlum üç tane telefonum oldu. Ben telefonda ne yapacağım?
Kanka bana baksana bir. O silah bana gelmesin kanka. O silah bana gelmesin. Bak iki tane bıçağım var kafayım. Of senden başlattı sıçtım ya. Üçün telefon kullansan ezberleyeceksin zaten. Al işte.
Bakayım. Tamam.
<laughs>
Tamam. Ya aynı şeyi de söyledi ya. Aynı şeyi iki kere söyledi ya.
Çok üzüldük kanka pardon ya. Al yedik. Oğlum bir canım kaldı ya. İnvertöre saplayayım yeter ya.
Oğlum keşke can dolursaydım ben kendime.
İki canım var. Ee, kazandım ki maçı. Geçmiş olsun kanka.
Evet. Ondan amına koyayım.
Hadi bismillah. Tamam.
Hayır ya.
Senin sigaran vardı abi, can, can basmadın. Tamam. Güzel güzel paşayı kurtardık. Burada Furkan'ın dalgınlığına kazandık. Otur sana gelse var içimizden geçerdin. Dur en zengin kim ona bakacağız.
Kazandın ya işte.
En zengin Naziya.
En dikkatsiz niye yok lan?
Aa evet koymamış. Ama sendin dikkatsiz. YouTube o kadar da diğer oyuna. Diğer oyuna gel. Diğer, çık çık diğer oyuna. <laughs>